Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Ukrayna ordusu Bahmut'ta Rusya'ya ait Su-25 tipi savaş uçağı düşürdü. Ukrayna Devlet Sınır Muhafız Servisinden yapılan açıklamada Donetsk bölgesinin Bahmut semalarında Rus ordusuna ait Su-25 tipi savaş uçağının Ukrayna güçlerinin savunma hattında ilerleyen Rus piyadeleri havadan koruduğu belirtildi. Açıklamada, muhafızlarımız taşınabilir uçak savar füze sisteminden ateş açtı. Rus savaş uçağı Su-25'i düşürdü. Uçak füze isabet etmesi sonucu alev aldı ve düştü ifadeleri kullanıldı. Açıklamada pilotların akıbetinin henüz bilinmediği aktarıldı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.